Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Fortnite Battle Royale oynuyoruz arkadaşlar. Fortnite'da e, yeni gelen tayfa paketi satın aldım arkadaşlar. Efsane bir kıyafet veriyor Kurnaz Tilki adında. Size şu anda bu videoda bu karakteri kullanıyorum arkadaşlar. Hemen maceramıza Mutlu Mahalle'den başlayalım. Kapışma takımı girdim. İki gündür Fortnite oynayamıyorum arkadaşlar. E, bilgisayarımı temizliyordum arkadaşlar. Normalde ben geçen cuma baktım ki e, termal macun kalmamış arkadaşlar. O yüzden ben de bilgisayarı termal macun süremedim ve iki gün boyunca bilgisayarı çalıştıramadım. Sokağa da çıkamadığım için. Ve bugün gittim. Termal macunumu aldım, sürdüm. Yalnız kıyafet efsane. Şimdi boş verin, <laughs> eski şeyi hatırlamayalım arkadaşlar. Kıyafet cidden yakıyor. Kurnaz Tilki klanından. Yani Tilki klanından daha, daha doğrusu. Kurnaz Tilki klanı nereden çıktı anlamadım. Diğer evlere bakalım. Buraya bizim abi girmiş. Şurayı kıralım. Şurayı da kıralım. Buralara bakalım. Yani kıyafet benim hoşuma gitti arkadaşlar. Sizce yani sizin hoşunuza gitti mi ve elli beş lira buna verilir mi arkadaşlar? elli beş lira, elli dört lira mı neydi işte, her neyse bir liradan bir şey olmaz. Ee, yorumlara yazın, sizce değer mi değmez mi? Yani ben de sorarsanız değer, çünkü bayağı hoş bir karakter olmuş. Biraz da pingim var. Ee, internetimiz sağ olsun. Şöyle. Ya kazması, silah desenine kadar her şeyi kullandım. Bir de eğer e, bu tayfa paketi alırsanız da şöyle güzel bir emote veriyor. Çift kişinin kullanabileceği bir emote arkadaşlar. Tek kişi de kullanabiliyor ama maalesef karşınızda birisi olması gerekiyor. Pompik. Alalım. Alalım. Ee, şurada Legendary sandık var. Bu Legendary sandıktan ne çıkar? A W P. Güzel. Severiz. Alan nerede bu arada? İyi, alan yakın. Şunları içelim madem. Bunları içelim. Yardırırız alana doğru arabalarla. Dur lan. Otomatik koşmaya aldım yanlışlıkla. Ya cidden kıyafetim çok hoşuma gitti ya. Böyle tilki, yani tilki benzeri bir kıyafetim yoktu benim. Hatırlarsan beşinci sezonda drift gelmişti falan. Ona benzer bir karakterim yoktu. Ama bu kıyafetin gelmesi çok hoşuma gitti benim. Zaten sevdim. Ama arkadaşlar şöyle bir avantajınız var. Eğer bu kıyafet, bu tayfa paketini alırsanız ve Battle Battle Pass'iniz varsa size doksan beş V-Bubble geri iade ediyor. Bir de e, size ayrıyeten bin V-Bucks, bin V-Bucks veriyor. Ve bu konuda da çok karlısınız. Onu da söyleyeyim yani toplamda iki bin V-Bucks'ınız oluyor. bin dokuz yüz elli V-Bucks ama düz mantık iki V-Bucks diyelim biz ona. Yani bayağı bu konuda karlısınız. Almanızı kesinlikle öneririm. Şahsen ben aldım. Kazması da çok güzel bu arada. Efekti falan. Ben çok beğendim. Böyle. Bu, e, bugün normalde arkadaşlar tekli maç girecektim ama yani oyunu bayağı bayağı unuttuğum için çok fazla öldüm oyunda. Öldüğüm için de bir kapışma takımı girdim. Burada sandık var. Hemen şu sandığı açalım. Ve buradan yardıralım. Şöyle araç var mı hiç ya? Bize araba lazım da.
Madem biz buradan direkt şöyle yardıralım abi. Araba maraba yok çünkü. Cidden e, şöyle bir şey var bir de. Şöyle bir sıkıntı var. Tayvan'da sevmediğim bir şey. E, hatırlarsam geçen seferki tayfa paketinde de böyle bir ok çantası vardı arkadaşlar. Ve bunda da ok çantası var. Biraz o saçma olmuş. Sadece rengini değiştirmişler. Yani niye öyle bir şey yapmışlar anlamadım. Keşke sırt çantası yerine başka bir şey koyabilirlermiş ve e, şu bir de e, yıldırımlar çıkıyor. Elektrikler, onları biraz daha arttırabilirlerdi. Daha iyi olurdu. Maalesef arttırmamışlar. Acaba kiralınca mı bunlar artıyor? Bak, o da olabilir. Yani kiralınca böyle daha çok artıyor olabilir. Çünkü daha ilk defa böyle bir karakter oynuyor. Benim de çok hoşuma gitti. Bir de arkadaşlar bundan sonra bir video daha çekeceğim. Yani izleyeceğiniz videolar stok ol videodur büyük ihtimalle. Stok video izleyeceksiniz. Bilgisayarın daha halledilecek işleri var bilgisayarımın. Temizlenmesi falan gerekiyor tamamen. Şu anlık ekran kartım falan temizledim, işlemciyi falan. Yani tamamen temizlenmedi. O yüzden izleyeceğiniz videolar arda arda iki gün boyunca Fortnite gelecek ve onlar da arkadaşlar stok video olacak. Yani burada şey var değil mi? Aslında bak onları kullanabiliriz ha. Alana gideriz rahat bir şekilde. Keşke arabalar da olsaymış. Bunları kullanalım o halde. Tamam. Ya da dur lan. Biz normalde planör açabiliyoruz. Öyle bir şey var. Biz planör açabiliyoruz abi. Oyun bug'a girdi az önce. Planör açmadı. Az önce planör açmadı oyun. Neden öyle bir şey yaptı anlamadım. Alan da çok hızlı geliyor abi ya. Ama alan da çok hızlı geliyor. Gerçi geldik ama safe'e. Burada şey var bak, onu alırım. Şunu patlat, patlasın bu. Burada çiftçimiz var. Bundan e, elma alabiliriz. Cam fullemelik. Ya da elmaları yeriz. Şöyle. Elmaları iyi. Bunları al. Bunlar daha iyi çünkü. Topla şunları. Bunu alamıyoruz mu? Alamıyoruz. Ne alamıyoruz? Tamam, bunlar yeter. Biz yeter ki alandan şu an dışarı çıkalım. Alana indi o. Niye öyle bir şey yaptı o? Eyvah, ölecek. Dehşet ama maalesef ıskaladık. O adam niye gazın içine girdi onu anlamadım bak ben. Bir tane daha yiyelim. Hatta bir tane daha yiyelim. Tamamdır. Burada adamlar var. Baya baya burada çatışıyorlar. Buradaki ne? Aa, onu almama gerek yok ya. Ben böyle devam edeyim. Buradan A W P ile sıkan var. Ya şu kazmayı saldıktan sonra çıkan efekt benim çok hoşuma gitti. Sırf o yüzden aldım yani.
Kalkanı ve zırhı varmış. Çok güzel. Nice. Zırhı olması da güzelmiş. Direkt eşya atabilirdim ama atmadım. O kili ben alayım. Eyvallah beleşkil için. Bir daha göstereyim hatta, şu an görüyorsunuz. Bayağı benim hoşuma gitti yani şu çıkan efekt. Kurnaz or çora, orak mıydı? Bir şeydi bunda da ama tam olarak hatırlayamadım bunu. Ve sis santrale geldik. Adam hasar yemedi az önce. Abi vuramadım ya. Adamı vuramadım. <laughs> Ne yapıyor abi adam? Sinir oldu yemin ediyorum. Böyle tek tek sıkalım. Yok. Çok saçma attık o mermiyi. O mermiyi aşırı saçma attık. Eyvallah beleşkil için. Tamam. Çok güzel. Roket atar. Tamam. Severiz roket atarı. Bir de arkadaşlar bu karakterin farklı bir tarzı da var. Buz, buzlanmış bir tarzı. O, o tarzı da çok güzel. Benim de o tarzı da hoşuma gitti. Bir numara yenileceğiz ama olsun. Sağlık olsun. Yenilmek de vardır bu hayatta. Ben şunları bir dalayım bakayım. Selamun aleyküm diyerek uzaktan. Abi yeter ama gözünü seveyim. Sen de yani eline bir roket geçmiş, oraya gidip bitene kadar kullanacaksın ya. Adam direkt roket atıyor abi. E Allah'tan eline bir roket geçmiş adamın. Burada birileri var mı ya? Burada birileri yok. O halde ben drop'a gideyim. Ben hazır drop'a, drop düşüyorken drop'u alalım. Hadi bir pompalı. Aa, ama sen de gittin Rockstar verdin ya. <laughs> Ama abi kilimi çalıyor. Adam bildiğin göz göre göre benim kilimi çaldı ya az önce. Vallahi. Taşı alalım. Nedense ciddi ciddi yani gördüğüm bütün taşları almak istiyor canım ya arkadaşlar. Garip bir şekilde. Taşı da al.
Güzel. Bunu da al. Çok güzel. Burada adam var. Yani bunun deseni de çok güzelmiş he. Allah. Hadi pink, in pink, in pink. Abi işte şu adamda bak roketler var. Benim çok sinirime gidiyor bu adam. Burada. Helal lan sana, öldürdün direkt beni. Yalnız ölüyorduk. Ciddi ölüyorduk ama ölmedik. Ölmedik. Madem şu marulları yiyelim. Bunlar biraz versin can. Oo, burada kıyamet kopmuş. Burada kıyamet kopuyor. Fazla yükselme kankam bak. Benim F P S'im düşüyor. yirmi dokuz idi ama gerisini gelmedi. Bunu da yiyelim, şunları da yiyelim de. Heh. Güzel. Bize kill lazım. Ve burada bir adet beleş kill'imiz var. Temiz. Kill. Alamadık. Alamadık. No problem. Ben ona vurdum bu arada. O, o mermiyi nasıl yemedi? Drop insin. Madem. Drop alalım. İn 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 in. Ha gayret. Ha gayret. İneceksin inşallah. İneceksin inşallah. Hadi bir pompalı. Oo bak sevdiğim silah verdi. Alırım bir hüp. Burada basalım. Bu bizim adam. Bu ayı. Adam geldi sanırım da bizim genç paraşüt açmış. Şurada birisi var galiba. Aynen bak birisinin daha yeni oraya. Yani orada adamı vursaydım oyunu kapatırdım. Direkt oyunu kapatırdım. Anında alt F dört çekerdim yani. Eğer adamı vurabilseydim. Öyle. Vuramadım. Biz yenilemeyeceğiz abi. Biz, ben yenilmem ya. Ben bu video yenilmeyeceğim bak. Oha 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 oha. Ben bu video yenilmeyeceğim abi.
Lan oğlum artık adamlar, benim adamlarım bana vurmaya başladı. <laughs> Beynimiz yandı. Ya benim adamlarım bana vuruyor. Lan oğlum burası tutuşuyor, pingim çıktı. Adam beni nereden gördü, nereden roket attı, bak orayı göremedim. elli bire elli gidiyoruz aslında. Çok çekişmeli şu an. Baya baya çekişmeli hem de. Burada birisi var. Burada birisi var. Bana ne attı öyle? Allah Allah. Ya burada bir yerde birisi var. Ama nerede? Ya roket attı. Nerede attığını da göremedim. Değerli küpümüz var. Küpümüzü kıralım. Başımıza çok dert çıkarmıştı. Ben bunları içeyim bir ya. Lan oğlum bizim adammış. Bizim adammış. Bizim adammış. Peki burada bizim olmayan bir adam var mı? Bizimkiler birbirini yiyor. Ben burada build kasmaya devam ediyorum. Bu arada biz kazanacağız galiba maçı. Hala build şey atıyor, roket atıyor ya. Ben sinir gittim abi bu adama. Aa ama çok ayıp artık. Ya adam Allah'tan bir roket bulmuş. Bak sırf roket harcıyor ya. Adam yani Allah'tan bir roket bulmuş yani. Roket bulmasa acaba ne yapacak çok merak ediyorum. Roket bulmasa oynayamayacak herhalde oyunu. Yok abi vallahi arkadaşlar cidden. Yani cidden adam roket bulmasa oynayamayacak yani bu oyunu. Sırf roketle öldürüyor bizi ya sırf. Ya roket sayesinde öldüremeyecek. Yok. Adam nereden buluyor bu kadar roketi abi? Yenileceğiz galiba. altmış dörde altmış altı, altmış beşe altmış yedi. Yani tövbe edeceğim artık, gözünü seveyim. Bana verin şu roketi. Nerede lan bu adam? Ben de alayım biraz ki. Çıkamıyorum abi, çıkamıyorum, çıkamadım. <laughs> Denizin içinden çıkamadım. yetmiş bire yetmiş üç yenildik. Kıl payı yenileceğiz gibi gözüküyor. Kıl payı yenileceğiz gibi gözüküyor. İkinci olduk. Aa, arkadaşlar <laughs> kıl payı yenildik ama güzel bir video oldu. Biraz böyle hem bir antrenman falan yapmış oldum. Çünkü iki gündür Fortnite'e girememiştim. Sizce karakter güzel mi? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Bence güzel ve parasına değer arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.